Çeşme'den hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Evet, uzun, yorucu bir e, yolculuktan sonra, motosiklet yolculuğundan sonra e, Çeşme'ye gelmiş durumdayım. Çeşme rüzgarıyla meşhur <laughs> bir tatil beldemiz. Gerçi burada fazla bugün rüzgar esmiyor ama e, ama yine de bakın dalgalar fena. Evet, turizmin Ege bölgesi için, daha doğrusu İzmir için turizmin başkenti diyebiliriz. Ee, gelirken birçok araç kuyruğu vardı çünkü herkes akın akın bu yazlık yere geliyor. Denizi falan harika. Şimdi sabahın erken saatleri olduğu için e, biraz bu yürüyüş yollarında falan insanlar fazla yok. Tabii herkes şimdi e, biraz ileride göreceksiniz. Marinada yatlara binip işte buranın eşsiz güzellikte olan koylarına, denize girilecek olan yerlere insanlar gidiyor. Kafeler, sabah kahvaltısı veren yerler dolu. Tabii normal yerler, böyle yemekler falan, balıkçılar, bakın Yücel Balık mesela e, şu anda akşam için hazırlık yapıyor. Akşam tabii buranın tadı farklı, güzel olacağından eminim. Gerçi ben akşama kalmayacağım. Çünkü neden? Ayvalık'a gideceğim. Orada da bir gece e, çadırda kalacağım. Daha sonra yoluma devam edeceğim. Artık eve dönüş kaldı. E, vakti geldi. Artık yavaş yavaş evimize dönelim. Şöyle bir beş günlük, hatta altı günlük Ege turumuz da sonlanmış olacak. Şimdi çarşıya doğru, yukarı doğru çıkacağım. Ee, siz de hem böyle bir izleyin, bakın, görün. Gelmemiş olanlar varsa mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Bakın burada hem böyle e, güneşlenebiliyorsunuz, hem kafe, güzel bir yer. Burada da hemen bakın orada bir mini iskelesi var. Oradan da denize girebiliyorsunuz. Güzel bir konsept oluşturmuşlar. Tabii burada butik oteller, ondan sonra evini kiraya verenler sezonluk olarak, haftalık olarak, işte oteller vesaire her şey mevcut. Güzel bir yerleşim birimi. Kışın tabii nasıl olur bilmiyorum ama yazın artık insanlar cıvıl cıvıl. Orada balıkçı barınağı.
Ünlülerin tercih ettiği, sanatçıların özellikle tercih ettiği yer. Ve genelde çoğu buraya gelip işte barlarda veya mekanlarda şey yapıyorlar, şarkı söylüyorlar. Gece alemi buranın meşhur, hemen hemen Türkiye'nin en ünlü sanatçıları, işte mankenleri vesaire buralarda tatilini geçiriyor. Ama şey restoran var, balık restoranı çok buralarda. Hemen turlara katılacağınız yerler bakın. Yat turları. Bugün sıcaklık burada otuz beş derece olacakmış. Ben de şeyi çıkarmayı unuttum. Üzerimde kaldı. Millet bana bakıyor, bu ne yapıyor diye böyle. <laughs> Bu havada montla dolaşan tek insan benim herhalde burada. Ama millet diyecek delirdim bu adam. O Atlantis'te güzelmiş yani ha. Hmm, dalış için bakın. Derin Doğa Dalış Merkezi. Ee, dalgıçlar. Buralarda batık gemiler falan mı var acaba? Oralara mı götürüyorlar? Aa, arabayı vurdu. Jandarma. Tam da jandarmanın önünde burada. Bakın yavaş yavaş dolmaya başlamış yatlar. Oba. Günlük özel yat turları. Eşek Adası, Mavi Koy, Akvaryum Koyu, Mercan Adası'na gidiyorlarmış bunlar. Bu turlar. Evet. Daha az ses, daha fazla Ege. O ne demek? Yani gece buralar çok mu sesli oluyor demek istiyorlar.
Evet, gençler gidiyor. Bakın burada kaç tane, on on beş tane böyle yat mevcut. Evet, şimdi bir de çarşıya gidelim. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda da bir çarşı turu yapalım sizle. Acaba fiyatlar ne ki bunlarda? Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.